Merhaba sevgili Sat yedi Türk izleyicileri. Yalnız Değilsin programının dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Diana Güler. Bu bölümde kadın şiddeti nedir? Kadına yönelik şiddet türleri nelerdir? Uygulamada karşılaştığımız altı bin iki yüz seksen dört sayılı Koruma Kanunu gereği yapılan uygulamalar ve tedbir kararlarındaki sürelerin kısa olmasını ve şiddet gören kadının yaşama hakkı ve sığınma problemini konuşuyor olacağız. Kadının maruz kaldığı bu şiddet türleri sonucundaki etkilerini ve sonrasında yaşadığı psikolojik ve hukuki süreçten bahsediyor olacağız. İlerleyen dakikalarda sayın avukatımız ve İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi üyesi Hale Eroğlu, kadına yönelik şiddetin hukuki boyutuyla ilgili bize değerli bilgilerini aktaracak. Şimdi şiddet nedir? Bunun tanımıyla başlayalım isterseniz. Şiddet, fiziksel ve psikolojik şiddet günümüzde giderek artan önemli bir toplumsal sorunlardan biridir. Dünya Sağlık Örgütü şiddetin tanımını fiziksel güç veya iktidarın kasıtlı bir tehdit veya gerçeklik biçiminde bir başkasına uygulanması sonucunda maruz kalan kişide yaralanma, ölüm ve psikolojik zarara yol açması ya da açma ihtimali bulunması olarak yapmaktadır. Her üç kadından biri evde kocasının ya da sevgilisinin fiziksel şiddetine maruz kalıyor. Kadına yönelik şiddet bütün dünyada en yaygın insan hakları ihlalleri arasında. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri kadın hareketleri buna karşı mücadele veriyorlar. Şiddetin kaynağında toplumun her yanında izlerini görebileceğimiz erkek egemenliğinin yattığı düşünülüyor. Erkeklerin egemenliklerini tehdit altında görmeleri ya da bu egemenliği güçlendirmek istemeleri şiddet davranışına yol açıyor. Türkiye'de resmi rakamlara göre iki bin altı yılında yetmiş iki bin altı yüz kırk üç kadın şiddete uğradı. Bunların sekiz yüz kırk ikisi saldırılar sonucu yaşamını kaybetti. Erkekler tarafından evde uygulanan şiddetin çocuklara da zarar verdiği biliniyor. Fiziksel yaralanmaların yanı sıra aşırı korku, yetersizlik duygusu, özgüven eksikliği bu zararlar arasında. Peki şiddet türleri nelerdir? Biraz bunları açalım isterseniz. Şiddet türleri dediğimizde öncelikli olarak karşımıza fiziksel şiddet çıkmaktadır. Tokat atmak, iteklemek, tekmelemek, bir şey fırlatmak, yumrukla veya bir nesneyle vurmak, silah veya bunun gibi bir nesneyle zarar vermek ya da tehdit etmek, sağlık hizmetlerinden yararlanmasına engel olmak gibi kişinin bedenine zarar verecek her türlü davranış söz konusudur.
İkinci olarak karşımıza ise duygusal ve psikolojik şiddet çıkmaktadır. Bu şiddet türünde hakaret etmek, aşağılayıcı söz söylemek, küçük düşürmek, aşırı kıskançlık yapmak, tehdit etmek, kişiye kendisini yetersiz hissettirecek söz veya davranışta bulunmak, küfretmek, kişinin kendisini ifade etmesine engel olmak, kişinin hareket özgürlüğünü kısıtlamak, kişinin aile üyeleri ve arkadaşlarıyla görüşmesini engellemek, kişinin istediği gibi giyinme özgürlüğüne engel olmak gibi fiziksel bir baskı olmaksızın uygulanan ve ruh sağlığını etkileyen her türlü söz ve davranıştır. Bunun içerisine kişiyi başkalarıyla kıyaslama, yetersiz hissettirme ve kişinin psikolojik olarak ruh sağlığını etkileme içeren bütün davranışlar söz konusudur. Üçüncü olarak karşımıza ise ekonomik şiddet çıkmaktadır. Çalışmaya veyahut çalışmamaya zorlamak, kişinin gelirini kontrol altına almak, kişinin parasına veya banka kartlarına el koymak, kişiyi borçlanmaya zorlamak, kişiye hiç para vermemek veya çok az miktarda para vermek, kişinin çalışmasını zorlaştıracak hareketlerde bulunmak, kişiyle ailenin gelir ve giderleri hakkındaki bilgileri paylaşmamak gibi ekonomik baskı içeren her türlü tutum ve davranıştır. Dördüncü olarak karşımıza ise cinsel şiddet çıkmaktadır. Kadını istemediği yerde, şekilde veya zamanda cinsel ilişkiye zorlamak, kişiye cinsel içerikli sözler söylemek veya kişiyi cinsel içerikli sözler söylemeye zorlamak, kadını çocuk doğurmaya veya doğurmamaya zorlamak, fuhuşa zorlamak, cinsel organlara zarar vermek, kişiyi cinsel yönden aşağılamak gibi davranışlarla kişinin cinselliğini kontrol altında tutup baskı uygulayan her türlü davranış mevcuttur. Beşinci olarak karşımıza ise yeni çıkan bir şiddet türü ortaya çıkmaktadır. Dijital şiddet. Dijital şiddet, internet, cep telefonları ve benzeri dijital medya araçlarıyla ısrarlı olarak takip edilmeyle psikolojik, cinsel veya ekonomik zarar vermeyi amaçlayan saldırılar dijital şiddet olarak adlandırılır. Dijital iletişim araçlarını kullanarak ve rıza olmadan sürekli mesaj göndermek, küçük düşürücü, rahatsız edici mesajlar göndermek, iftira atmak, dedikodu yapmak, tehdit etmek, sürekli takip etmek ve zarar vermek suretiyle hakkınızda bilgi toplamak, web site, blog ve internet hesaplarını ele geçirmek, adına internette sahte hesaplar açmak, cinsel içerikli mesajlar paylaşmak, sosyal medya hesaplarının şifrelerini istemek ve kontrol etmek, kiminle arkadaş olunacağına karar vermek, telefon ve bilgisayarları karıştırmak, sürekli mesaj atmak ve hızlı yanıt beklemek, hesabı kapatmaya zorlamak, çevreyi sınırlandırmak gibi durumlar içerisinde mevcuttur.
Peki şiddet uygulayan kişiler kimler oluyor? Baba olabilir, eş olabilir, eski eş, sevgili, abi, kardeşler olabilir. Biz bugün sizinle birlikte aile içinde uygulanan kadınlara yönelik şiddeti konuşuyor olacağız. Ev içi şiddet genellikle yaygın olarak karşımıza çıkmaktadır. İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkez Üyesi Sayın Hale Eroğlu yanımda. Değerli vaktini ayırıp buraya bizim için geldiği için çok teşekkür ediyoruz öncelikle kendisine.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Biraz önce şiddet nedir, şiddet türleri nelerdir kısmının psikolojik olarak biraz açıklıyor oldum. E, hukuki boyutuyla ilgili siz şiddeti nasıl tanımlarsınız?
E, şiddet şöyle, altı bin iki yüz seksen dört sayılı e, ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin korunmasına dair kanunumuz, kısaca halk arasında koruma kanunu olarak adlandırılır. E, şiddeti e, ayırır. E, fiili şiddet en çok e, gözlemlenendir. Fiili, ekonomik, cinsel ve psikolojik şiddettir. E, bu ayrımlar maalesef e, kadınlarımız tarafından da bilinmemekle sadece bir eşi ya da erkek arkadaşı ya da babası ya da ailesinden bir bireyden gördüğü bir e, tokat, itekleme, tartaklama gibi şeyleri sadece şiddet olarak düşünür. Ama bunun bir de psikolojik boyutu vardır. Psikolojik şiddet. Sıkma, e, dışarıya çıkartmama, e, giyimine karışma, sürekli bir baskı altında tutma. Maalesef kadınlarımızın birçoğu, neredeyse yüzde yetmişi bu psikolojik şiddeti yaşıyorlar ama yaşadıklarını anlayamıyorlar.
Biraz önce e, tanımlarken evet psikolojik duygusal şiddet üzerine de biraz durdum. E, çok önemli bir konuya değindiniz. Zaten sormak istiyordum bu soruyu özellikle size. Çünkü e, çevremizde gerçekten de bu alanda e, herhangi bir yaptırım da çok olmuyor. Bununla ilgili talep de sanıyorum hani dava ile ilgili çok daha az. Çünkü somut olarak göz görülmediği için e, psikolojik şiddet için e, başvuran kişilerin sayısı eminim ki çok daha azdır ve çevrede de aslında insanlar sürekli birbirine bunu yapıyorlar.
Aynen.
Hani biz biraz ev içi, aile içi şiddetten bahsediyor ol- olacağız ama e, dışarıda da sürekli insanlar birbirlerini mesela kıyaslayarak, eleştirerek, yetersiz görerek, e, onların psikolojik olarak e, travmatize olmalarına da sebebiyet veriyorlar. E, kendi haklarına, özgürlüklerine engel olunması, kıyafet seçimleri, dışarıya çıkartmamak, e, dijital platformda da bu psikolojik şiddeti uyguluyor olmak devamında da var. Peki e, kişi bunu fark etti. E, belki bugünkü program da onlar için çok aydınlatıcı olacak. Belki bu maddelerden eminim bir ya da birkaçını yaşıyor olabilirler. Ve bunu gördüklerinde ben demek ki bir psikolojik şiddete maruz kalıyorum deme seçenekleri de olacak.
Bunu fark ettiklerinde kadınlar, kişiler, bugün kadınlar üzerine bahsediyoruz ama tabii ki erkekler de bunu yaşıyor. Kadınlar bunu yaşadığında ya da çevrelerinde bunu yaşayan birini gördüklerinde neler yapabilirler? Size nasıl başvurabilirler? Sizin hukuki süreciniz, yaptırımlarınız neler oluyor?
Şimdi tabii şiddeti psikolojik şiddet olarak konu başlığı olarak aldık ama öncelikle bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun şiddeti fiziki şiddet olarak önce tanımlıyor.
Hı hı. Hı.
Sonra uygulamadan bir koruma kararı çıkartabilmeniz için e, maalesef o e, fiili şiddete maruz kalmış olmanız gerekiyor. Kadınlarımıza bizim ilk önce tavsiyemiz e, İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi ve Adli Yardım Bürosu'nda da e, maddi imkansızlıkları olan kadınlarımıza avukat yardımında da bulunuyor bu servislerimiz. Öncelikle şiddet gördüklerinde bunu içselleştirmeyip şikayetçi olsunlar. Bir kereden, bir kere tokat attı, bir kere saçımı çekti eşim demesinler, sineye çekmesinler. Gitsinler, yakınlarında birisi varsa ya da kendilerine destek olabilecek birileri varsa o durum çünkü psikolojileri çok sıkıntıya düşer. Gitsinler bir hastaneden şiddet gördüklerine dair bir rapor alsınlar. Koruma kanunu kararı çıkarttırmak için o e, rapora ihtiyaç yoktur. Ama sonrasında bir boşanma davası için o rapor size bir delil teşkil edecektir. Önce bu böyle bir e, hastane raporu alsınlar. Ondan sonra en yakın polis karakoluna gitsinler. Eşinden şiddet gördüğüne dair başvurusunu yapsın, şikayetçi olsun ya da aile mahkemesine gidebilirler. Koruma kararı çıkarttırmak için başvuruda harçsızdır bu koruma kararını çıkarttırmak. E, ya da bulundukları bölge köy e, bölgesi olabilir, belediyeler bünyesinde değildir. Jandarmaya aynı şekilde başvurup şikayetçi olurlarsa yine altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun gereği koruma kararını çıkartabilir kadınlarımız. Ama en önemlisi bu şiddete uğradığını kadının anlaması, fiili şiddet artı psikolojik şiddet. Koruma kararında da zaten işte her türlü teknolojik vasıtalarla onu rahatsız etmesini, e, engellemesini isteyebilecek. E, konutuna yaklaşmasını engellemeyi isteyebilecek. E, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun beşinci maddesinin e, fıkralarında saydığı gibi zaten mahkemelerimiz bu konuda, aile mahkemelerinde birçok hakimimiz bu e, uzman e, bu konularda.
Hı hı.
E, zaten bir gün içinde bu karar çoğunlukla çıkıyor. Eğer ki süre tatil gününe gelmediyse hemen koruma kararı çıkartılabiliyor.
Ee, peki bunu hani fark etmeleri, hani daha öncelerde e, siz daha çok fiziksel şiddetin daha hani Kanunda da maddelerinde yer aldığınız dile getiriyorsunuz ya. Bunun hani görünür olması, yani bunu ispat etmek biraz daha güç olabiliyor ama nasıl kanıtlı, kanıt delil olarak sunabiliyorlar?
Tabii psikolojik şiddeti tanımlamak ve kanıtlamak zor. Adı üstünde psikolojik soyut bir kavram. Ama o psikolojik şiddeti diyelim biraz önce e, çok kısa değindik. E, Çalışmasını istemiyor eşinin. Çok da iyi bir durumda e, kadın çalışıyor. E, Sürekli baskı uyguluyor, işte gitmeyeceksin ya da işte neden bu akşam saatlerine kadar toplantılar var deyip yıllar içinde e, kadını baskılıyor eş ya da partneri. Ama kadın bunu anlayamıyor. Bu bir şiddettir ama psikolojik şiddet olduğunu anlayamıyor. Tamam diyor. E, benim evimde oturmam gerekir belki diyor. Evet eşim geliş saatlerimi şey yapıyor. Evet çok uzun süreli toplantılarım var diyor. Bu sefer ister istemez kadın diyor ki şöyle konumlandırıyor kendini. Ben evet çalışmaya ara versem iyi olur ya da bir çocuk dünyaya getiriyor. Haliyle kadınlarımız o çocuğu büyütebilmek için en azından birkaç yıl işine ara veriyor. İşte o ara verme zamanında zaten özel dönemi olduğu için annelik duyguları ve hormonları da değiştiği için bu sefer diyor ki tamam ben işimi bırakabilirim. İşte psikolojik şiddet aslında daha öncesinde uygulandı kadına. Kadın bunu e, içine bir e, içselleştirdi ama anlayamadan ondan sonra da eşin ya da partnerin dediği şekilde bıraktı o işini. Onun için psikolojik şiddet her zaman anlaşılmaz ama e, devlet hastanelerimizde, özel kliniklerde hani maddi imkanları ne neye el veriyorsa kadınlarımızın ve bütün genç e, insanların psikolojik yardım alsınlar.
Hı hı hı.
Süreç zor bir süreç, şiddet zor bir dönemdir. Şiddete uğradığınızda bunu kendinize itiraf edemezsiniz. Ee, ağır şeyler varsa cildinizde, vücudunuzda darbeler varsa onları kapatmaya çalışırsınız. Boğazlı kazak giyinirsiniz, yazsa uzun kollu bir şeyler giyinirsiniz ya da vücudun daha farklı bölgelerinde varsa bu morluklar. Bunu kapatmaya çalışmak tabii ki önemli bir şey ama onu kapatmak demek o duyguyu da kapatmak demek, o hukuksuzluğu da kapatmak demek oluyor. Onun için kapatmayın diyoruz biz kadınlara. Açın kendinizi ve haklarınızı arayın diyoruz.
Peki, e, şimdi çok güzel yerlere, konulara, başlıklara değindiniz. Peki şimdi şiddet görüyor kadın. Şu an bizi izleyen bir sürü kişi var ve e, bu değerli kadınlarımız şiddete maruz kalıyorlar. E, bunu gördüklerinde, fark ettiklerinde ya da başka çok yakınları bunu yaşadıklarında ilk nerelere başvurabilirler? Nasıl bir süreç onları izleyecek? Nasıl bir süreç izlemeleri gerekiyor? Çünkü insanlar bazen ne yapacaklarını da bilmiyorlar.
Tabii.
Evet, ben şu an hani şiddete maruz kalıyorum fakat ne yapabilirim? Nasıl bu durumdan e, kurtulabilirim? Çünkü uzun süreli de bir travma e, söz konusu. Yani hani bir defa değil, yani belki yıllarca buna maruz kalıyorlar. İşte bu cinsel şiddetten de bahsettik ya, mesela çoğu kişi bunun da farkında pek olmuyor. Yani eşi eğer isterse eşinin rızasıyla cinsel bir ilişki yaşanmak zorunluluğu gibi his-, his-, hissedebiliyor. Bu da bir şiddet türü arasında. Ve bunu aslında yıllarca yıllarca maruz kalıyor bu kişiler. Ve yani başvurduktan sonra da zaten diğer bölümlerde de konuşuyor oluruz.
Maalesef.
Başvurduktan sonra bir destek alındıktan sonra da o kişiden kurtulmak, korunmak da zor olabiliyor. İlk süreçte onların adımları çok basit olarak da neler yapabilirler acaba?
Tabii. Tabii. Şiddete uğradığınız anda öncelikle yakınınızda birisi yoksa, tekseniz bir polisten yardım edin. yüz elli beşi polisi bir arayın. Polis gelsin.
Hı hı hı.
Aile içi şiddet olduğu için hemen gelmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ya da diyelim o şiddet uygulandı, akşamdı, arayamadınız, korktunuz. Sabah gidin en yakın karakola. Ben böyle böyle eşimden şiddet gördüm, bana bunları yaptı. Önce, biraz önce dediğim gibi bir hastaneden, sağlık kuruluşundan ya da e, aile sağlığı merkezinden bir raporunuzu alın. Hani darbelerinize dair belirtmek için.
Hı hı.
Bunu gidin e, karakola söyleyin. Eşim şu bana şiddet uyguladı, raporum da budur. Raporunuz olmasa bile bakın şu haldeyim, ben eşimden şikayetçiyim diye başvurunuzu da bulunun. E, ondan sonra zaten polis bu sizin başvurunuzu alacak. E, şikayetinizi bir tutanak altına alacak, imzalatacak. Ondan sonra zaten ivedilikle bunu hemen savcılığa bildiriyor polis. Kanundan e, doğan hakkını kullanıyor. Savcılık hemen bunu inceliyor ve koruma kararı verilmesi gerektiği yönünde kanaati oluştuktan sonra altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun gereği koruma kararını zaten çıkartıyor. Bu kanundan dolayı e, koruma kararı çıkartılan eş de tebligat kanunu hükümlerine göre tebliğ edildiği için tabii e, haberi oluyor eşin.
Hı hı.
Şimdi en çok sıkıntı kadınlarda diyor ki tamam ben koruma kararı çıkartacağım ama eşimin haberi olacak. Yani onun haberi olmasın yoksa daha çok sıkıntı yaşayabilirim. Aynı evde yaşıyorum diyor evlilik devam ediyorsa.
Hı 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 hı.
E, bu mümkün değil. Maalesef onun da haberdar olması lazım. Haberdar olması gerekir ki evet sevgili beyefendi e, sen eşine şiddet uygulamışsın. O da bundan sıkıntı duymuş ve hukuki hakkını kullanmış. Kanunun amacı zaten nedir? Bunu engellemektir. Sen de kanunun sana gösterdiği şey, şartlar altında bunu uygulamayacaksın. Onun için sana bir koruma kararı çıkartılıyor. Zaten koruma kararında şu yazacak.
altı aya kadar koruma kararı çıkartılıyor. Tabii şartlar neyse, nelerden dolayı şiddete uğradıysa o şartlar altında çıkartılıyor. Ama maalesef şu dönemde o altı aya kadar e, uzamıyor süreler. Bir ya da iki aylık süreli koruma kararları çıkartılıyor. Eşin de haberi olsun, olsun tabii ki. Ondan sonra da o eş, eşine şiddet uygulayan adam e, kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Ha, bunu yapmıyorsa, yine şiddet uygulamaya devam ediyorsa, koruma kanunundan dolayı çıkan bir karar olduğu için, tedbir kararı olduğu için, koruma kararına muhalefet ettiği için bu sefer de hapis cezasıyla karşı karşıya kalacak eş.
Hı hı.
Bunları da bilmeleri gerekiyor ki halkımızın çoğu da bu konuda bilinçli. Hani kadın da bilinçli, erkek de bilinçli, yaptıklarının sonrasında hangi şeylerle, yaptırımla karşılaşacağı konusunda bilgililer, bilinçliler.
Hı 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 hı. Bu arada darp raporu altı aylık bir süreci de kapsıyor. Yani hani bir rapor aldıktan sonra kişi altı ay boyunca aslında e, hani o ilk anda belki başvurmasa bile altı aylık bir süresi, müddeti de var diye biliyorum. Doğru mu?
Süre olarak öyle demeyelim.
Hı hı.
Ee, yani başvuru esnasında aldığı darp raporu günceldir. E, o anı anlatır.
Hı hı.
Ondan sonra bir daha eğer e, boşanma davası için söylüyorum ben, e, devam ediyorsa tam teşekkül zaten bir hastaneden yine bir rapor almasını ya da alınan raporların incelenmesi konusunda hakim zaten kendisinin takdir yetkisi var.
Hı. Hı hı hı. Hı hı.
Dosyaya sunulan belgeler çerçevesinde onu değerlendiriyor.
Çok teşekkür ediyoruz Hale Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, diğer bölümde tekrar sizi aslında konuk olarak almak istiyorum ve çünkü biliyorsunuz çok geniş kapsamlı bir konu.
Çok sevinirim.
Biraz daha hani diğer bölümde de dava süreçlerinden de bahsetmek istiyorum. Ee, sizin yaşadığınız zorluklar, e, hani günümüzde medyada da yansıyan, e, şiddet gören kadınların yaşadığı durumlar, medyada bu nasıl yansıtılmalı, bunlarla ilgili de aslında e, emsal davalardan da biraz bahsediyor olmak anlamlı olacak. Çok teşekkür ediyorum. Değerli Sat yedi Türk izleyicileri, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yalnız Değilsin programının diğer bölümünde görüşmek dileğiyle.